Mola Saati programı devam ediyor değerli izleyiciler. Şimdi ustalarımızın yanındayız. Ustalarımız bize Birecik patlıcan kebabı, haşhaş kebabının haricinde farklı lezzetler sunacaklar. Arzu değil mi?
Şapkamızı taktık, ustamızı bekliyoruz.
Evet, ustaların yanına geldik.
Evet.
Ustalığımızı sergileyelim dedik ama ne kadar sergileyeceğiz onu da bilmiyorum. Ee, yanımızda İdris Usta ve Ali Usta'mız var. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Ali Bey.
Keyifler güzel.
O, e, sizin sayenizde.
Lezzetleri hazırlamışsınız.
Evet.
Değil mi Ali Ustam?
Evet öyledir.
Şimdi bize...
Ali Ustam şapkayı takmış yalnız. Şöyle.
Ali Usta sen bizden neden farklısın abi?
Ben e, Gaziantep Dünya Mutfağı'na girdiği için gastronomi dalında biz orada kurs görüyoruz.
Anladım.
Evet.
Oradan ustalık oradan geliyor. Şapka da oradan geliyor.
Oradan geliyor bizim.
Ama bir Birecikli olarak Gaziantep gastronomi şehrinde
Torpilli yani. Şimdi Birecik'te olmanızın artı bir avantajı olarak haşhaş kebabı, patlıcan kebabı bir tarafa bıraktık abi. Şimdi bize kuşbaşı, Adana, Urfa hazırlayacaksınız değil mi?
Evet. Kuşbaşımız, etlerimiz birinci sınıf kalitede Birecik'ten alıyoruz.
Hı hı.
Patlıcanımı da genellikle sezonumuzda kendi köyümüze yetiştiriyoruz.
Anladım.
Biberimizi, etimizi, e, her şey, her şeyi Birecik'ten
Her şeyi oradan ayarlayacağız.
her şey organik.
getiriyorum.
Abi başlayalım istersen.
Heh.
Ali Usta sen mi geçeceksin?
Yap. Soğan.
Tabii ben fark etmem.
Heh.
Biz bir taraftan e, sohbet yaparken siz de diğer taraftan
Ustamızı şöyle alalım.
Evet Hasan.
lezzetleri hazırlayalım.
Hazırlayalım.
Ustamız da şişlerimizi getiriyor.
Evet.
Abi bu biber nedir?
Yanmayalım sonra ustam.
Bu biber patlıcan kebabın yanında acı biber olmaz, olmazsa olmazı.
Acı.
Çünkü niye?
Az mı yakar, çok mu yakar? Onu söyleyelim.
Vallahi bu ilgili bir şey. <laughs>
Abi az yakan yok mu abi?
Abi, abi az yakan burada.
Abi az yakan yok mu? <laughs>
Az
Bu tatlı biber
Arzu az yakan buradaymış Arzu.
yakan burada.
İnşallah yanmayız Ali.
Bu biber e, genel, genellikle özellikle patlıcan kebabının yanında acı daha lezzet veriyor.
acı, acı olmazsa yenmez. Acı.
Kuşbaşı yanında yenmez mi abi bu?
Kuşbaşı değil.
Kuşbaşının yanında da yenir.
Ya, acı sevenler için.
Arzu sana Adana'da...
Yumurtalı acı çok sever ya.
Adana'da da yemek istiyorum, haşhaş'ta da yemek istiyorum.
Evet abi.
Ustam ne yaparsa ben onu yemek istiyorum.
O zaman size bırakalım.
O zaman bir patlıcan, bir patlıcan kebabı size hazırlayalım. Bir bak.
Tamam, patlıcan kebabının harcı bence önce kuşbaşı ve kıymayı hazırlayalım.
Onu da hazırlayalım. Tabii.
Adana'yı hazırlayalım. Daha sonra patlıcan kebabı işlemlerini yapacağız zaten.
Evet. Tabii.
Sen geldin ağam hanı, sen geldin paşam hanı. Seni seven çok oldu, seni seven çok oldu. Candan sevdiğin hanı, candan sevdiğin hanı.
Koy desinler desinler, koy desinler desinler, şer
Herkesin şişleri hazır mı abi?
Evet.
<laughs> Abi şimdi kuşbaşı önce Mısır'a yaklaş abi, Arzu görüyor musun?
Kuşbaşımız, Adana'mız, kıymamız.
Kuşbaşı, Adana, kıyma, Urfa, Antep karışık ortada.
Evet.
Spesiyel çıkacak. Şimdi lezzetlerle ilgili şimdi herkes şişlerini aldı. Abi şişlerinizi kaybetmeyin.
Yok yok ki İnşallah.
Lezzetleri sofrada bütünleştireceğiz. Hep birlikte yiyelim.
Ama merak ediyorum. Öncelikle İdris Ustam'dan almak istiyorum. Püf noktasını anlatır mısın ustam bize?
Kuşbaşı özelliği nedir abi?
Kuşbaşının özelliği etin yumuşak tarafını alıp bir ay üç gün dinlendirdikten sonra, sosladıktan sonra pişip lokum gibi olmasıdır.
İşin püf noktası farklı aslında.
Evet. O söylenmez.
Mutfağa girince değil mi?
O ayrı.
Anlatmak istemiyor.
Ayrı o.
Ustam gizliyor. Anlatmak istemiyor.
Ama ben şimdi bunu koyduğun zaman şöyle çevirirsen abi. Hangisine sevgini attın abi? Sevgi hangisinde?
Birinciye mi attım, ikinciye mi attım, üçüncüye mi attım?
Vallahi hep,
Sevgi mi var, aşk mı var, özlem mi var, lezzet mi var? Hangisi abi bunların?
Bence burada mola saati var Ali Bey, mola saati var.
vallahi hep, bence he, hepsinde evet.
Hepsini bütünleştirdim ve ortaya şark sofrası var.
Lezzetin olduğu yerde mola saati var.
O zaman şey yapalım, e, lezzetleri e, ocağa gönderelim, sofrada buluşalım.
Hemen konuşalım.
tren duruyor. Göl başına vardım tren duruyor. Annem beni gurbet ele yolluyor. Şelvarlı gelin, vay vay edal gelin, vay vay öldürdün beni. Annem beni yan ellere yolluyor. Şelvarlı gelin, vay vay edal gelin.
Değerli izleyiciler, lezzetler geldi, mükemmel görünüyor zaten, e, anlatılmaz, yaşanır denilecek şekilde. Dev kadro da burada zaten göründüğü gibi. Şimdi e, lezzetleri yaptın İdris Usta, ellere sağlık öncelikle.
Evet, eline afiyet şeker olsun.
Ben devam edeyim.
Bir kontrol edeceğim sonunda da kontrol edeceğim de e, lezzetle ilgili anlatmadan önce e, şimdi burada Adana kebabı olsun, Urfa olsun, kuşbaşı olsun.
Evet.
Tabii burası Bilecikli ustaların yapmış olduğu bir yer değil mi?
Ve şark sofrası olduğu için özelliği budur.
Değil mi?
Evet, burada yiyen yemeği yedin mi damak zevkimize gelir.
Anladım abi.
Yiyen bir daha gelir. Daha güzel olsun diye.
Biri
Aynen öyle oluyor.
Evet.
çok güzel şeyler mi yedi burada?
Gelen yiyen bir daha geliyor.
Yiyen bir daha geliyor.
Evet.
Tıpkı şu anda benim gibi.
Evet.
Abi Arzu çiğ köfteye gidiyor da ben abi aklım ette olduğu için Yılmaz abi.
Meşi.
Çiğ, çiğ köfte İdris Usta'nın mamülüdür.
Ama gerçekten çok lezzetli olmuş.
İdris, evet. Özel olarak sipariş verirler.
Bayanlar bayılıyor.
Kilodan almaya çalışırlar.
Bir daha geliyorlar, bayılıyorlar.
Sadece bayağı da gidiyor.
Bayanlar süper beğeniyor.
Kesinlikle et yoktur.
Şimdi e, bizi izleyenlerimiz, bizi sevenlerimiz diyor ki Ali ile Arzu sürekli yiyor.
Katkı maddesi yoktur.
Ben programa başladığımda kırk üç kiloydum, şu anda altmış yedi kiloyum. Maşallah. Ama bu kadar lezzetli olup da hani yemekleri görüp de yememek mümkün mü?
Hiç sıkıntı yapma,
Evet değil.
Mümkün değil.
yetmişe kadar yolu var Arzu. Hiç sıkıntı yapma. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Ali yemeğe devam edeceğiz.
Buradan aslında bizi izleyen e, Hollanda'dan olsun, Yurt dışına izleyicilerimiz var. Bizim soruyorlar. Ya bize niye selam göndermiyorsunuz? O kadar lezzetli yiyecekler yiyorsunuz.
Evet.
Valla Birecik ailesi olarak diyelim. Amsterdam'da yaşayan Cemalettin kardeşim var. Oradan selamlarımızı iletelim. Hatta İstanbul, İzmir'den de var. Onu da söyleyelim değil mi abi?
Almanya'da da bizim yerimiz var.
Ben de o ben de e, Fransa'daki çok değerli arkadaşım Alettin Aksoy'a e, selamlar gönderiyorum.
Gaziantep Birecik sofrası olarak gönderiyoruz.
O e, tabii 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 Alettin
Buraya geldiklerinde mutlaka uğrasınlar değil mi abi?
Tabii.
Bey'e.
Ama Ali Bey şimdi biz ekranın sadece biliyorsunuz bu görünen kısmı, bir de ekibin arka tarafı var.
Ha.
Ee, üç kardeşi görüyoruz. Aynı zamanda e, buradan biraz bahsedelim. Ee, biraz geri planda kaldık biz.
Ben de yabancı değilim. Dayılarının kızlarıyım.
Ben şöyle durabilir miyim?
Evet.
Bayanlarımıza bizim her zaman saygıyla.
Eşim oluyor Zekiye Hanım. Zekiye.
Teşekkür ederim.
Ben e, oğluyum. Hem
İdris Kan'ın oğlu.
Üniversitede okuyor.
hem üniversite okuyorum. Gaziantep Üniversitesi'nde okuyorum.
Ama yine sen burada işin başındasın.
Çalışıyor.
Yani işin başındayız.
Tabii tabii.
Hafta sonları olsun işimizin başındayız yani. Bırakmak olmuyor.
Yani hepsine sağ olun.
Seni kutluyorum. Şimdi abi e, buradan Ali abi önce seni kutluyorum abi.
Afiyet olsun.
Sen kuşbaşı yapmışsın değil mi?
Yok, kuşbaşı yedirdim, benimki Urfa.
Kıymayı kim yapmış? Hangisiydi?
Kıymayı ben yaptım.
Ben karıştırdım Arzu. Tamam abi, hepsini güzel yaptınız.
Hepimiz, hepimiz yaptık zaten, fark etmez.
Öncelikle ellerine sağlık abi.
Afiyet olsun.
Gerçekten burada e, Birecik lezzetinin yanı sıra kuşbaşı kıyma, Adana, Urfa lezzeti sunuyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Burada şark sofrası olarak insana neler söylemek istersin?
Ya bizim e, halkımıza hijyenik ortamda güzel lezzet, etimizin günlük taze olması, özellikle Birecik'le, evet ona dikkat ediyoruz.
Değil mi? Onu özellikle dikkat ediyorsun.
Güler yüzlü personelle halkımıza hizmette her zaman sınırsızız.
Vallahi teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Biraz siz, siz konuşun. Hiç ben sizden konuşmadım. Onu söyleyeyim.
Bu da bu da Köy İşleri Bakanı köydeki e, a, arezi yaz olunca bizim işte patlıcan biber çıktığı zaman oradaki üretimi başında bulunuyor.
Merkez, köyden gelen o lezzetler var ya.
Köyden ya, İnab, Birecik'in İnablı köyünden.
Abimiz de Birecik'ten getirmiş.
Her şey doğal.
He, her şey doğal.
Oo. Bütün bunların hepsini size borçluyuz aslında.
Tabii yani.
Şu anda değil, mevsiminde borçluyuz.
Şimdi peki şark sofrası olarak yani burada sadece Birecik lezzetleri değil, patlıcan kebabı, haşhaş kebabı sizin favoriniz. Ona itirazım yok. Tabi bunun yanı sıra etleriniz de lezzetli ama kuşbaşı kıyma iddialı.
Ama eksiklerimizi tamamlamamız için e, Önder'i şeye gönderdik. Gaz, Gasturder'in gastrom e, kursuna gönderdik. Onu bu işin doktorasını yapması için.
Hakkınızı helal edin diyoruz.
Allah bağışlasın.
Ben de Gasturder'in yönetici e, bölümüne gidiyorum. Bu yönetim kolay kolay bir işte e, değildir. Her konuda fabrika olsun, e, çalıştırdığım bütün işlerde yönetim çok önemli. Yönetimden güzel başlarsa o kadar ya. Bu, bu işin de yönetimin de doktorasını yapmak lazım.
Yani her şeyin yönetimini kontrol altında yaparsanız devamlı.
He. Bu işin belgesini alacağız yani.
Vallahi sizi kutluyorum.
İnşallah.
Yalnız şunu söyleyeyim, kuşbaşı lezzeti harika.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Tek bir lokum olmuş. Vallahi ben sizi tekrar kutluyorum.
Urfa'mız da çok güzel olur. Urfa sade kıymalarımız da özel olarak sade kıyma yemeye gelen olanlar var.
Ben o lezzetten devam ettim zaten şöyle.
Etin lezzetine. Erkek kuzudan olursa etin lezzeti daha süper olur.
Evet, evet.
Etin lezzeti daha süper olur.
Afiyet olsun Ali Bey.
Yalnız şöyle bir şey var.
Afiyet olsun.
Ee, kıymayı sade yediğiniz zaman etin lezzetinin daha iyi tadına varıyorsunuz değil mi?
Daha, daha
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Onu söyleyeyim ben.
evet.
Evet.
Vallahi çok teşekkür ediyorum.
Şimdi baharat.
Biz size başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Biricik Şark Sofrası ailesi olarak ne dersin en son?
Teşekkür ederim.
Vallahi müşterilerimizin gelenlerin herkesin ayaklarına sağlık diliyorum. Yani bu eşsiz lezzeti kaçırmalarını tercih etsinler her zaman.
Lezzet burada, ortada kalsın değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Şöyle mikrofonu burada çekelim abi. Ne söylemek istersin?
Herkese afiyet olsun.
Herkese ne diyoruz? Herkese afiyet olsun, bekliyoruz.
Ben ayaklar altının trabıyım ben. Yanmış yüreklerin balam kebabıyım.